Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi evde bazlama yapıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hamur pişiyor.
Ne yapıyor bilmiyorum. Bazlama. Pişkin. Çevirin biraz pişsin. Tava yolu.
Evet, şimdi çeviriyoruz. Of of of. Aa, pişti. Evet arkadaşlar, bir tarafını pişirdik. Şimdi diğer taraf pişiyor. Elimizi de yaktık bu arada. Arkadaşlar bakın, şişti hamur. Şimdi bir daha çevireceğiz. Bakın burada pişirdiklerimiz var.
Aynen, kapat pişirince.
Uuu, nasıl çevirdik? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzelce pişti.
Yaparsa.
Uuu, yine çevirdik arkadaşlar yere dökülmeden.
Tamam, kapat yakacağım. Kapat.